Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi bu güzel görsel ile selamlamak istiyorum. POİNSETTİA, Noel Yıldızı ya da en çok bilinen ismi ile Atatürk çiçeği. Bugün evlerinize bu şekilde konuk olmak istedim. Bu güzel çiçeğimiz hakkında bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ana vatanı Meksika ve Orta Amerika. Mustafa Kemal Atatürk bu çiçeğin ülkemizde yetiştirilmesi ve yaygınlaştırılması için çabalar başlatmış ve güzel sonuç elde etmiştir. O gün bugündür hem isim olarak Atatürk çiçeği diye adlandırılır hem de ülkemizde yetiştirilen ve sevilen çiçekler arasında, hem evlerimizde, ofislerimizde, balkonlarımızda çok sevilen çiçekler arasındadır. Sivri uçlu koyu yeşil yaprakların hemen üstünde çanak şeklinde kırmızı yapraklar ve en orta kısımda da sarı renkte kümelenmiş çiçeği bulunmaktadır. Şuradaki yapraklar genellikle kırmızı renktedir. Bazen de beyaz ve pembe renkte de olabilir. Aslında biz şu renkten dolayı, yaprakların kırmızı olmasından dolayı çiçeği bura olarak biliyoruz ama çiçeği bakın tam ortada kümelenmiş sarı şekildeki kısım. Buralar yaprak, sadece kırmızılıktan dolayı ve büyük böyle yapraklar, taç yapraklar bir arada olup güzel görsel sunduğu için biz zannediyoruz ki çiçeği o kısım, aslında çiçeği orası değil arkadaşlar. Bakın şu kısım, şuradaki tomurcuklu kısım. Atatürk çiçeğimiz ne çok sıcak ne çok soğuk havaları sevmiyor. İdeal ısı sıcaklığı 10 ila 19 derece arasında. Doğrudan güneş ışığını da sevmiyor arkadaşlar. Yani perde arkası dediğimiz ışık çiçeğimiz için ideal ışık. Çiçeğimiz kış aylarında çok fazla sulanmamalıdır. Haftada bir sulanması yeterli olacaktır. Aynı şekilde kış aylarında Atatürk çiçeği sulanırken kullanılacak suyun mutlaka oda sıcaklığında olması lazım. Yani doğrudan çeşme suyunu gelip hiçbir çiçeğimize sulama yapmayalım arkadaşlar. Ben de hemen bir püf noktası söylemek istiyorum. Şöyle pet şişelere ben suyu dolduruyorum. Hem dinlenmiş su kullanacağız hem de Atatürk çiçeğine su verirken biraz ılımış olması gerekiyor yani. Eğer çok fazla sulama da yaparsanız çiçeğimizde Mantar hastalığına neden olabilir. O yüzden çok fazla da sulama yapmıyoruz. Bahar ve yaz aylarında da bitkimiz daha fazla suya ihtiyaç duyacağından haftada 2 defa veya çiçeğin durumuna göre daha da fazlalaştırabilirsiniz ama haftada 2 defa olacak şekilde çiçeği sulayabilirsiniz. Aynı zamanda sulama yaparken kullandığınız kabın hep aynı miktarda su ile dolduğuna emin olmalısınız ve aynı saat, aynı gün bitkinizi sulamaya özen gösterin. Eğer suladıktan sonra da saksının altında tabakta su birikiyorsa onu mutlaka ama mutlaka döküyoruz. Çünkü o da saksının altındaki kalan sular bitkinin kökünün çürümesine neden olacaktır. Bitkiyi kaybetmemize neden olacaktır çiçeğimizi. O yüzden mutlaka o kabı da boşaltalım arkadaşlar. Tam bir kış çiçeği olan Atatürk çiçeği kış ayları bitip ilkbahar gelmeye başladığında yaprakları yavaş yavaş dökülmeye başlayacaktır arkadaşlar. Dökülen yaprakları da saksıdan hemen temizleyelim mutlaka. Bu işlem bitkimizin daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Ve bu dönemde de budama işlemi yapabilirsiniz. Hatta yaptığınız o budama sonrasındaki bitkiyi de farklı bir saksıya alarak da yeni bir bitki yetiştirmeniz mümkün. Hemen ben şuradan göstermek istiyorum. Bakın şunlar budanmış dallarımız. Bu arada şurada sarı yaprak var, onu da almak istiyorum. Bakın şurada da minnacık yine kızarmış bir yaprağım var. Dediğim gibi budama işlemini de artık yapraklar tamamıyla döküldükten sonra kesebilirsiniz. Şöyle tekrar koymak istiyorum. Bitkiyi çoğaltmak istiyorsanız da bitkiden aldığınız dalları yine torf bakımından zengin toprağa ekebilirsiniz. Sulamasını toprak nemli kalacak şekilde öncesinde toprağa bakıyoruz. Eğer nemli ise sulama yapmıyoruz. Tabii ki diktikten sonra can suyunu muhakkak veriyoruz. Hemen şöyle bakın. Çok aşırı sulu sulu değil, fazla kuru da değil. Toprağımız nemli olacak arkadaşlar. Çoğaltma işlemi için bir diğer yöntem de kökten ayırma yöntemi. Şöyle saksımızın dibindeki uzamış yeni yeni fideleri kökten ayırarak, bakın burada da var. Bunları birazcık daha uzadıktan sonra kökten ayırarak farklı bir saksıya alıp çoğaltma işlemini de yapabiliriz arkadaşlar.
Atatürk çiçeği gelişimine bağlı olarak yılda bir kez saksı değişimi yapalım arkadaşlar. Çiçeğin köklerinin rahat büyümesi için bir numara büyük saksıya geçelim. Şu an ben de saksı değişimi yapmadım. Çünkü bunu bir ay falan oldu mu ben de tam bilmiyorum. Marketten almıştım. Hatta bakın kırmızı yaprakları daha da gelişti. Bu haliyle sizlere göstermek istedim. Bir önceki videolarımızda marketten aldığım çiçekleri göreceksiniz. Migros'tan, Şok'tan. Oraya da bakabilirsiniz. Sizler de evlerinizde Atatürk çiçeği bakmak istiyorsunuz. Çiçekçiden ya da marketten aldınız. Neler yapmalısınız? Kısaca özet geçmek istiyorum arkadaşlar. En başta bitkiniz için uygun ortamı hazırlamanız gerekiyor. Atatürk çiçeği için uygun ortam nedir? Ne çok sıcak ne çok soğuk, yani 10 ila 19 derece arası. Doğrudan güneş ışığını da sevmiyor, çok fazla soğuk ortamı da sevmiyor. Karanlık ortamda bekletenleri duydum ama ben direkt güneş ışığına maruz kalmayacak şekilde perde arkası ışık alacak şekilde konumlandırdım çiçeklerimi. Gayet de sağlıklılar maşallah diyeyim. Nazarım değmesin. En başta çiçeğimizi seviyoruz. Ben her sabah gelir tüm çiçeklerimi severim. Salonum botanik bahçesi gibi ve odamı her gün havalandırırım. Sonrasında sularına bakarım. Sularını kontrol ediyoruz. Yani çiçeğimizin toprağının nemini kontrol ediyoruz. Bu çiçeğimizi haftada bir, 10 günde bir kış aylarında suluyoruz. Sulamayı da doğrudan çeşmeden aldığımız su ile kesinlikle yapmıyoruz. Oda sıcaklığında ılımış ve dinlenmiş su kullanıyoruz arkadaşlar çiçeğimiz için. Ayrıyetten ben herhangi bir bitki besini vermiyorum ama doğal gübre olması adına bakın yine dinlenmiş suya şöyle muz kabuklarını koyuyorum. Bekletip onu çiçeklerime gübre niyetine veriyorum. Bu kür yapraklarının bol bol olması için ve yapraklarının çiçeklerinin açması için uygulanan bir kür. Bunu fıs fıs olarak da yapabilirsiniz. Dibine de dökebilirsiniz. Hiç fark etmez. Saksılar mutlaka delikli olmalı. Saksı altlığındaki su birikintisini de mutlaka dökmeliyiz. Eğer fazla sulama yaptıysak onu dökmeliyiz. Çünkü bitkinin hastalanmasına ve köklerinin çürümesine sebep olacaktır. Ona da dikkat edelim. Ben ayrıca arkadaşlar siyah çay, yeşil çay dibine döküyorum. Yine yediğimiz yumurtaların kabuklarını iyice ezip gübre niyetine bunu her çiçeğe uygulayabilirsiniz. Hiç hiç sorun olmaz. Onu da döküyorum. Kaloriferli ve sobalı ortam çiçeğimiz için iyi olmayabilir arkadaşlar. Günümüzde artık çoğu evimizde kalorifer var. Yine sobalı evler de çok fazla sıcak olacaktır. Eğer bu çiçeğimize bakmak istiyorsanız da kapalı balkonlarınız varsa orada yine bakabilirsiniz. Uygun olacaktır.
Hatta benim kedilerim var biliyorsunuz. Kedilerim olmasına rağmen yine çiçeklere ısrarla bakmaya devam ediyorum. Bazen çok çok zarar veriyorlar ama ben yine hem kedilerime hem çiçeklerimi sevmeye, bakmaya, her ikisine de evime de, çocuklarıma, örgülerime, hepsine yetişmeye çalışıyorum. Yetişebildiğim ölçüde. Evet, şöyle tekrar bu güzelliğimi göstermek istiyorum. Yılda bir kez de büyümesine bağlı, gelişimine bağlı mutlaka saksı değişimi yapıyoruz arkadaşlar. Ben yine bu güzel çiçeğimi bir süre sonra şuradaki çiçeğimiz de büyüsün. Şöyle bakın, göstereceğim ablaları. Bakın. Bunlar da büyüsün. Hatta bakın bunlar bile kızarmaya başlamış. Birazcık büyüsün. Bunu da saksısını değiştireceğim inşallah. Diğeri kalsın. Çoğaltma işlemini de kökten yine budama ile yapabilirsiniz. Çiçeğinizden asla vazgeçmeyin. Kurudu, öldü, gitti gibi çiçeğinizi atmayın böyle yapraklarını döktüğünde. Ona uygun ortamı hazırladığınızda yine gelişecektir. Dediklerimi de yapabilirsiniz. Memnun kalırsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bugün bu güzel görsel ile videomuzu tamamlamak istiyorum. Gününüz güzel geçsin. Çiçekli günleriniz çok olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.